Finans Manyağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Borsa İstanbul'daki son günlerdeki düşüşü değerlendireceğim. Aslında ben bu videoyu Perşembe günü borsa kapandıktan sonra çekecektim. Ancak Cuma günkü kapanışı da görüp hafta sonu ve haftalık kapanışı görmek istedim. Ve böyle videoyu çekmeyi düşündüm. Çünkü ben hani açıkçası Cuma günü satışların olabileceğini, çünkü hafta sonu riskinin diğer geçmişteki hafta sonu risklerine göre, yani son zamandaki hafta sonu risklerine göre fazla olduğunu düşünüp yatırımcıların çekineceğini düşünmüştüm. Hani bazı desteklerin kaybedileceğini de düşünmüştüm ve tahmin ettiğim gibi de oldu. O yüzden de Cuma günkü kapanışı bekledim. Şimdi Borsa İstanbul grafiğine baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi şurada zaten 10.894'tü. Hatta gidiyordu ancak siyasi bir olay yaşandı. Gözaltı ve diploma iptali. Bu olaydan sonra zaten çarşamba günü sanırsam. Aynen çarşamba günü Borsa İstanbul gap'li bir mumla, yani gap boşluğu bırakarak açıldı. Ve piyasa bunu cezalandırdı aslında diyebiliriz. Yani yatırımcı korktu açıkçası. Yabancı yatırımcı, Türk yatırımcı korktu ve bankacılık endeksine de bakacağız bu arada. Onu da belirteyim, hani şimdi aklıma geldi. Ancak ilk Borsa İstanbul grafiğine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şurada ben hani zaten son videom şey üzerineydi. Grafikleri incelemiştim ve Borsa İstanbul için zaten hani tahminlerim vardı. Şuradan hani gidip şöyle gelip şuraya gelip zaten öyle oldu. Hani şöyle biraz uzatayım. Geldi şuraya değdi. Tekrardan yükseldi gidiyordu. Siyasi bir olay yaşandı ve 9427'de destek çizmiştim ve 9427 desteği kaybedildi. Şu anki duruma göre 9427 desteğinin üstüne atıp günlük kapanış yapması lazım. Ancak şuraya çok hızlı bir şekilde geliyor gibi gözüküyor hepimize, görmüş olduğunuz gibi. Hatta şuraya görmüş olduğunuz gibi 8568 seviyelerine doğru, hatta 8695 ile 8568 arasında geliyor gibi gözüküyor şu anda. Ancak 8565 seviyesi 68 seviyesi kaybedilirse pek iyi bir durum ortaya çıkmayacağı gibi gözüküyor. Satışların daha da hızlanıp daha da aşağılara gelebileceğini konuşabiliriz bu durumda. Evet, bu destek kaybedildi ve buraya geliyor ve buranın da altına da kırabilir veya buradan bir tepki yükselişi de alabilir. Ancak şu anki siyasi konjektörden neyin ne olacağı açıkçası belli belli değil. Peki ben bu süreçte ne yapıyorum ve nasıl bir yol izliyorum? Açıkçası temettü hisselerinden, belirlemiş olduğum temettü hisselerinden alışımı yaptım ve yapmaya da çalışıyorum ve bir sonraki ayların alış hakkında yedim diyebiliriz. Çünkü nakit olduğu için yani kötü gün için ya da diğer aylarında hakkını yiyerek yani belli miktar benim mesela vardır. Şöyle diyeyim, Mayıs ayında şu kadarlık TL'lik, Haziran'da şu kadarlık, onların da hakkını yiyerek alışlarımı yapıyorum. Çünkü çok iyi şirketler ucuzluyor ve bu ucuzlamadan dolayı da ben de alıyorum.
Borsa İstanbul şirketleri çok kötü etkilendi. Ancak piyasa gördüğü yeri unutmaz ve üstüne de çıkar. Yani aslında şuradan bakınca bile şuraya kadar düşse bile en yükseğine kadar endeksin hemen hesaplayalım. %32'lik bir yükseliş potansiyeli olduğunu hani şuradan itibaren düşünüyorum ve hatta ne kadar çok düşerse o kadar fazla yükselir de diyebiliriz. Çünkü geçmişte bunun örnekleri çok. Mesela Borsa İstanbul %50 düştü. Daha sonrası BIST 100 endeksi için konuşuyorum. Daha sonra %300 yükseldi gibi gibi örnekleri çok fazla. Ve Borsa İstanbul'da görmüş olduğunuz gibi ben şu seviyeyi düşünüyorum açıkçası ve 9427 desteğinin kaybedilmesi de Borsa İstanbul için pek iyi bir durum değil açıkçası, onu da tekrardan belirtmiş olalım. Evet, şimdi Xbank endeksine, yani Borsa İstanbul Bankacılık Endeksine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bankacılık endeksinde çok fazla gap var ve üst üste kırmızı mumlar var ve şuradaki hatta aynen şuraya geldiğini, hatta ben açıkçası bakıyorum nereye kadar daha düşebilir. Yani şu bölge değil, hani ya şu çok fazla olur yani burada çünkü güzel bir bullish order yapı gördüm. Burada güzel bir bullish order yapı gördüm. Bu bullish order yapıya görmüş olduğunuz gibi düşüyor. Ve hani buraya kadar düşebilir ve bu da çok ciddi bir kayıp demek. Yani bankacılık endeksi her gün taban taban gidiyor diyebiliriz. Yani şurada da bir gap var. O gap'ini de çizelim. Yani piyasa bu boşluğu da eninde sonunda dolduracaktır. Hani bunu nasıl yapar? Önce yükselip yükselip hani buraya kadar yükselip de düşebilir veya buradan yükselmeye başlayıp buraya şöyle hani kırıp üstüne de geçip tekrardan gelip tekrardan yükselişine devam edebilir. Ancak şu anki Borsa İstanbul konjektör yapısına baktığımız zaman ise bunun aşağı doğru sürükleneceğini, şu anki siyasi olaylardan dolayı bankacılık endeksine güvenin azaldığını görüyoruz ve ben hani 9490 ile 9210 kadar gelebileceğini endeksin düşünüyorum. Yani bu da buradan bile ne kadarlık kayıp olduğunu sizlere hemen söyleyeyim. Şuradan bakıp bir %25'lik daha kayıp, yani totalde %55'e yakınlık bir kayıp olabileceğini bankacılık endeksinde ve bankacılık hisselerinde söyleyebiliriz. Bazı bankacılık hisselerinde genelde bazıları hani çok az da düşebiliyor diye biliyorum ben. Böyle bir durum söz konusu. Dolar grafiğine baktığımızda ise dolar grafiğine de bakalım. Sadece bank şeyle kalmayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi dolar hani 40.98'e, yani neredeyse 41'e iğne bıraktı. Ve şu anda bir kurun baskılanmasını, sabit tutulmaya çalışıldığını görüyoruz ve biraz düşüşler oldu. Zaten buradan hani bir anda zaten hani şöyle dolar şöyle yavaş yavaş yükseldi ve bir günde siyasi olaydan dolayı fırladı dolar diyebiliriz açıkçası. Dolarda böyle bir şey var.
Türkiye'de hani ekonomik göstergelere bakalım son olarak da son veriler ışığında. Mesela menkul değerler piyasasında azalma vardı ve ben bunun Nisan ayındaki tabloda daha da azalacağını, çünkü çıkanların 3 milyon civarı piyasadan yatırımcı Borsa İstanbul'da menkul kıymetlerden çıkış yaptı. Gayri safi büyüme oranı 1.7 açıklanmıştı. Önceki küçülme vardı burada hani önceki dönemde. Yıllık büyüme hızı 3'e çıkmıştı. 2.2'de en yüksek 22.3'ü görmüştü. En düşük bir azalma vardı. İşsizlik oranının azaldığı söylendi. Hani buradaki veri doğru değil. Onu da şey yapayım çünkü Ocak 2025 Ocak. Enflasyon %39 çıkmıştı. Ancak şimdi ise kaç çıkar? Bu dolar artışından dolayı, aylık artışından dolayı enflasyonda bir yükselme olabilir. Faiz indirimleri bekleniyordu. Faiz indirimleri artık büyük ihtimalle bir iki ay askıya alınacak. Hatta gecelik faizlerde de artışa gidildi. Yani bir nevi örtülü bir faiz artışı da yapıldı diyebiliriz piyasa için. Ve en önemlisi bu olaylardan dolayı yatırımcıların, yabancı yatırımcıların Türk piyasasına güveni azaldı ve toplanan paralar 1-2 günde eritildi söyleniyor. Ve bu olaylardan dolayı ve piyasaya olan güvenin azalmasından dolayı Borsa İstanbul endeksi düştü. Peki ben ne yapıyorum? Tekrardan söyleyeyim. Ben açıkçası hiç paniklemedim. Hatta açıkçası çok sevindim düşmesine çünkü temettü hisselerinden, daha sonrası büyüme hisseleri olarak gördüğüm hisselerden aylık alışlarımı yaptım ve hatta bir sonraki ayların hakkını bile yedim. Onu da söyleyeyim. Yani bu düşüşlerde alışları yaptık. Bu o düşüşlerde piyasada toplayabildiğiniz kadar hisse toplayıp beklemenizi ben hani öyle bir yol izliyorum diyebilirim. Tabii ki de burada söylediklerim yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.